Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Kendine has yorumlarıyla Türkçe ve Kürtçe ezgileri okuyan Almanya'nın sevilen yerel sanatçılarından Hayrettin Tarhan 54 yaşında hayatını kaybettiği açıklandı. Hayrettin Tarhan 54 yaşında maalesef hayatını kaybetti. Yaptığı albümler ile müziksevenlerin gönlünde taht kuran Almanya'nın sevilen yerel sanatçısı Tarhan henüz 54 yaşındayken hayatını kaybetti. Tarhan'ın zamansız vefat haberi sevenlerini yasa boğdu. Yapılan açıklamalarda Elazığ'ın Kuşbayırı köyünde 1967 yılında doğan Tarhan, halk müziğiyle ağabeyinin de yönlendirmesiyle köy düğünlerinde tanıştığı ifade edilirken Almanya'da 1982 yılında ailesiyle taşınan Tarhan, babasının bir meslek öğren ısrarına rağmen müzik ile ilgilenmeye devam ettiği, İstanbul'da 1993 yılında plakçılarla yaşadığı olumsuz tecrübeler de müzikten kopmayan Tarhan umudunu asla yitirmemiş ve müzik yorumuna hep güvenen Tarhan yaptığı albüm ile müzik piyasasına hızlı bir giriş yapmıştı. O dönemde 400 bin albüm satışı ile büyük bir çıkış yaptığı da ifade ediliyor Tarhan'ın. Biz de buradan hayatını kaybeden sanatçıya Hayrettin Tarhan'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.